Haydi bismillah.
Arkadaşlar, kanalıma abone olabilir, yorumlarda fikirlerinizi beyan edebilir ve videolarımı beğenebilirsiniz. İyi seyirler dilerim.
Evet arkadaşlar, bir Şişli Peri, Feriköy neydi ya? Feriköy Antika Pazarı'na gidiyoruz. Evet. Şişli Feriköy Antika Pazarı'na gidiyoruz. İstediğin istemediğin her şeyi bulabiliyorsun diyorlar. Bakalım ne kadar doğru. Ee, oraya gidiyoruz. Oraya nasıl gidiyoruz? Bir gün evvel e, aşırı mübarek bir kardeşim arada dedi ki abi dedi falanca yere gidelim mi yarın, müsait misin? Dedim olur, müsaitim, gidelim. İşte ne oldu? Niye gidiyoruz? Ne var? Dedi işte e, şu var. Ne var kardeşim? Orada bir antika pazarı varmış. Her şeyin fiyatı çok uygunmuş fakat e, antika yani eski yeni birçok şeyi e, bulabiliyor musun falan dedi. Allah Allah dedim ya, bir gidelim o zaman. Ve şimdi e, yola çıkıyoruz. Çıkmadan önce işin enteresan kısmı gece e, yatmaya yakın aynı e, Instagram reklamı e, bana da çıktı. E, bu antika pazarını tanıtan bir şahısın videosu açıkçası. Dedim gidelim o zaman ya, bir değişiklik olsun. Şimdi İstanbul Şişli'ye gidiyoruz. Şişli e, Feriköy Antika Pazarı'na. Hava bugün hafif çisemeli. Şu an yol biraz kurumuş da. Hafiften soğuk. Aslında soğuk olması güzel. Bayağı rahatladık, serinledik. Eldivenleri giymedim. Neden giymedim? Çünkü unuttum. Genelde bazı videolarımda giymiyorum ama aslında giyip sizlere örnek olsam çok güzel olur. Ama e, alışkanlık edineceğim. İnşallah sizlere örnek olma noktasında elimden geleni yapacağım. Güzel örnek olma noktasında tabii ki. Bir insan olarak haliyle benim de eksilerim çok, sıkıntılarım, hatalarım çok. Yani herkes dört dörtlük olacak diye bir şey yok. Kaide yok. Herkes dört üçlük de değil. Ben kendimi biliyorum. Muhtemelen dört ikilik bile değilim. Ama elimden geldiğince emrolunduğumuz gibi dosdoğru olmaya çalışan biriyim. Onca hatama, günahıma, sıkıntıma rağmen insanlara zararsız biri olmaya çalışıyorum.
Bu arada hala gidon çantasını almadım. Adam bana üç buçuk dört kilometre mesafede olmasına rağmen çanta üreticisi, üşeniyorum, bir türlü gidemedim. İnşallah önümüzdeki günlerde artık bugünkü izin günüm bitti. Bir sonraki izin günümde nasipse giderim diye düşünüyorum. Sanki yanlış yere gidiyoruz ya. Bu navigasyon beni nereden götürüyor arkadaş ya? Normalde buralara gelmemem gerekirdi. Burası iç kısımlar buradan itibaren bayağı keskin denilebilecek bir şekilde. Hızlı girersen muhtemelen altmış ve üzeri bariyerlere girme ihtimalin çok yüksek. O yüzden buralara çok dikkat etmemiz lazım.
Evet. Ay yıldız bayrağımız. Uğruna sayısız şehit verdiğimiz bayrağımız. Vatanımızda ilelebet dalgalanacak Allah'ın izniyle. Bir Müslüman Türk, din, vatan, namus, bayrak, sancak noktasında çok hassastır. Ama maalesef son yirmi otuz yıl içerisinde dünyanın genelinde insanların bozulduğu gibi maalesef bizim insanımız da ciddi şekilde bozuldu. Birçok insan ahlakı, dini, imanı, namusu, şerefi, onuru, bu ve benzeri değerleri çok da umursamıyor. Zevk sefa peşinde hırslanmış dünya malına. Ben ne insanlar tanıdım ya. Para neredeyse ben oradayım dedi. E senin şerefin yok mu kardeşim? Namusun yok mu? Senin bu değerlerini zedeleyecek bir yerde olursa eğer o para yine gidecek misin dedim. Giderim dedi. Peki içkili, suçkili, gayri ahlaki her türlü sıkıntının olduğu bir yerde olsa mı falan dedim. Evet. Ve ben de bağlantısını kestim. Elhamdülillah böyle sıkıntılı bir efradımın olmasından korunmuş oldum. Yani ben bozuk insanlara takılma nedenim ya da bozulma ihtimali olan insanlar olur da bir nebze düzelmelerine vesile olurum düşüncesiyle. Hani emri bil maruf nehi anil münker var ya, bu doğrultuda. Ama işte insan maalesef zarara gülerek oynayarak gidiyor. Bu hangi değerini kaybetme olursa olsun bu noktada maalesef insanlar çok sıkıntılı. Oysa insan ahlakıyla değerlidir, şerefiyle değerlidir, namusuyla, onuruyla, iffetiyle, izzetiyle değerlidir, vatan sevdasıyla değerlidir. Değil mi dostlar?
İnsan, insan olması bile ayrı bir değerdedir elbette. Tamam, amenna. Ama insan olma şerefini herkes taşıyamıyor. Dini bir kenara bırakacak olursak ki haşa ve kella bırakamayız. Din, Bediüzzaman Hazretleri'nde dediği gibi hayatın hayatıdır diyor. Gerçekten de öyle. İnsan din ile hayatına şekil veriyor, kendisini düzeltiyor, bir yerlere geliyor. Bir insan dinden ne kadar uzaksa ahlaki ve insani değerlerden de o kadar uzak olduğunu muhakkak görmüşsünüzdür. Muhakkak görmüşsünüzdür. Özellikle son asrımızda insanlık bu noktada ciddi şekilde geriledi. Sağdaki jipi gördünüz. Adam Allah'tan polisleri gördü ki şey yaptı, hemen kenara çekildi ufaktan. Hatalı sollamayı es geçti. Hatalı solladığının o da farkında. Bakın gördünüz değil mi? Çünkü polisleri fark etti hemen yavaşladı. Ne diyeyim ki ya? Ağzımı bozmak istemiyorum. Motor sürücülerini çok tehlikeli görürler. Elbette aramızda çok tehlikeli arkadaşlar var. Fakat emin olun araç sürücüleri içerisinde bunun en az iki üç katı çok daha tehlikelileri var. Evet, şimdi Edirne Kapı Şehitliği bölgesindeyiz ve Mecidiyeköy istikametinde ilerliyoruz. Eski Edirne asfaltından bu taraflara çıkalım, Edirne Kapı'dan alt tarafa dönelim deseydik muhtemelen hala daha yolda olacaktık. Ee, Eski Edirne asfaltından çıkmamış olacaktık. Dur kapının çok fazla. Yol biraz uzattık ama yani daha kısa sürede geldik. Ortada gördüğünüz boş alan metrobüs yolu.
Eğer İstanbul'da camilerimiz ve tarihi binalarımız da olmasa gerçekten de ruhsuz bir şehir. Her yer beton yani. Farkında mısınız? İstanbul'u güzelleştiren evliya kabirleri, sahabe kabirleri, camilerimiz ve diğer tarihi yapılarımız. Ve altı buçuk kilometremiz kalmış. Çok güzel. Bu arada memur beyler, polis Böyle e, ekipmansızlıktan ceza yazabiliyormuş. Yeni yönetmelikte aslında eskiden de varmış da çok da uygulanmıyormuş. Mesela eldivenin yok diye memur bey ceza yazabiliyormuş. Özellikle kaskın yoksa isterse yani e, yanlış bilmiyorsam trafikten men edebiliyor. Fakat e, polislerimiz bildiğim kadarıyla genellikle inisiyatif kullanıp şunu diyebiliyorlar. İşte arkadaşına da getirebiliyorsa kask getirsin. Ya da işte sallıyorum çekici çağırdığında çekici gelene kadar kask getirirsen, yani arkadaşın getirirse motorunu bağlamam tarzı e, söylemlerde de bulunabiliyormuş. Ve bizim polisimiz elhamdülillah ya, gerek polis olsun gerek jandarma, asker vesaire gerçekten de on numara vicdanlı insanımız. Buradan sağa dönüyoruz. Ya senin ekipmanın yok, gel buraya zamk diye oturtmuyor sana cezayı. Ha, vardır her insan yani iyidir değil. Her insan kötüdür de değil. Öyle bir şey yok. İyilik de kötülük de her insan içinde vardır. İrade nefis meselesi, vicdan meselesi. İmani ve insani değerler noktasında eğer kendini geliştirmişse, belli bir seviyedeyse o insan zaten e, insanlara hep olumlu yaklaşacaktır. Yani ceza yazmamak için muhtemelen elinden geleni yapacaktır. Nihayetinde herkesin, e, herkesin bir geçim derdi var. Öyle değil mi? Aldığı milletin asgari ücret, asgari ücretli insanlar geçim derdine girmiş. O yüzden polisimiz de muhtemelen bunun farkındadır. Bu tünele ilk kez girdim. Burası harbi çok büyükmüş. Tünelin içinde tünel var arkadaş. Yapmayın bu kadar karışık yollar ya. Bu kadar karışık yollar, hastaneler yapmayın, kayboluyoruz. Navigasyon buradan gösteriyor. Aha.
Hı. Ulan navigasyon, ulan navigasyon. Ters yollarda ilerliyoruz. Ulan navigasyon. Tamamen navigasyona güvenirsen olacağı bu.
Nasıl?
Nazi parası.
Hadi ya. Hmm.
Fotoğraf için mi?
Bakma şurası. Bir kuruş. Vay be. Adamlar bir kuruşu toplamışlar piyasada. Jetonları hatırladın mı?
Aynen, imzamda yok abi.
Bunlar da bizim Türk paraları bak. Oo, beş kuruş delikli para. Vay be. Niye, acaba niye delik deliyorlardı? Şu güzelliğe bakın ya. Adamlar bin sekiz yüze bin dokuz yüze çok güzel şeyler basmış. Dergiler, gazeteler, antika.